Şşt, çocuk ne yapıyorsun orada?
Abadi'yi gezdiriyorum Cemil amca, görmüyor musun?
Sabri Bey görmesin, çok kızar.
Kızarsa kızsın, bana ne? Ondan mı korkacağız değil mi Abadi? Günaydın Sabri Bey amca.
Günaydın evladım. Topluyorsun inşallah köpeğinin pisliğini.
Topluyorum Sabri Bey amca. Bu süpürge, bu faraş böyle topluyorum. Ondan sonra torbaya koyuyorum.
Tamam evladım, tamam anladık, yap böyle iş.
Şşt, Sabri Bey.
Heh. Tünemiş yine oraya baykuş.
Diremiş Sabri Bey amca.
Sabri Bey dedim, duymadın mı?
Duyduk, duyduk efendim.
Ne zaman veriyorsun alarmı?
Belli olmaz efendim. Tatbikat alarmı bu. Nerede görülmüş daha evvel haber verildiği?
Ne olurmuş verilirse?
Cevap ver bakalım.
Efendim Allah göstermesin ama düşman hava taarruzuna başlamadan önce size mi söyleyecek?
Duydun mu Cemil amca?
Duydum duydum.
Evladım sen de böyle köpek gezdireceğine al orgunu gel. Bak çoktandır ders yapmıyoruz, ihmal ediyoruz.
Gelirim Sabri Bey amca. Ayla teyzem uyuyor mu?
Uyuyor evladım. Sabah altıda geldi yorgun. Bütün gece annesinin yanında hastanede kaldı. Neden sordun?
Hiç sordum işte. Uyusun uyusun yumuşak yumuşak. Yorganı da çekmiştir he. Ne sıcacık, ne tatlı. Geçen gün Cenap amcamlara da kek götürmüş. Öyle ne tatlı.
Götürdü, ne var bunda? Ben de yanındaydım, beraber götürdük.
Orada da omuzlarını titretti mi öyle hıçkıra hıçkıra.
Ve subhanallah. Hadi evladım hadi, sıkma canımı sabah sabah. Git başka yerde gezdir köpeğini.
Günaydın Halis.
Günaydın Muvaffak Bey amca.
Yürüyüşe mi hoca?
Yürüyüşe Cemil Bey, sen de gelmek ister misin?
İsterdim ama Sevim bırakmıyor.
Ya öyle mi? Vah vah, çok üzüldü.
Sen yürüsen ne olacak, yürümesen ne olacak be moruk. Ahın gitmiş, vahın kalmış zaten.
Sen dırdır ne konuşuyorsun orada beyefendi?
Sana bir şey söyleyen yok efendim. Kendi kendime konuşuyorum.
Halis, evladım kendi kendine konuşana ne derler?
Deli derler Muvaffak Bey amca.
Ne dedin sen bakayım terbiyesiz?
Dedim işte, ne var?
Bana bak, gelirsem oraya.
Gel sen gel. Ne olmuş? Baksana şu Muvaffak Bey amca.
Gel evladım gel. Sabah sabah hır çıkaracak yer arıyor.
Sabri Bey.
Ne var yine be Allah'ın cezası?
Toplamıyor musun bayrağını? Bayram bitti.
Toplamıyorum efendim. Kime ne zararı var? Dursun birkaç gün daha. Zaten seferberlik halinde sayılırız.
Hava hücumu olacakmış. Ondan sonra da Sabri Bey amca alarm verecekmiş.
Bırak evladım şu dangalığı Allah'ını seversen. Kayınvalidesini hastanelik ettiği yetmedi, şimdi de alarmla bozdu. Bizim ne alakamız var ta bilmem neredeki savaşla?
Sana bir şey soracağım Muvaffak Bey amca.
Sor evladım.
Ben niye askere gitmiyorum?
Niye mi?
Ha. Annem küçüksün diyor ama.
E doğru söylüyor annen evladım, sen daha küçüksün.
Ama benden küçükler askere gidiyor.
Onlar şey evladım, şey... Nasıl söylesem... Aa Dursun, kolay gelsin evladım.
Sağ olasın hocam, saygılar.
Sağ ol.
Ne haber tertip?
İyilik. Süpürüyor musun yumuşak yumuşak?
Ne yapalım, süpürüyoruz be tertip. Bizim de işimiz bu.
Hadi sen yürümene devam et Muvaffak Bey amca.
Oldu. Hadi size iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Saygılar hocam.
Sen askerlik yaptın mı Dursun abi?
Oho, çoktan. Askerlik mi kaldı tertip? Yaptım tabii. Sarıkamış'ta. Hem de komando olarak.
Ben de askere gidince jet pilotu olacağım.
Ne? Jet pilotu mu?
Hmm. Ondan sonra jetimle doğru Fransa'ya uçacağım. Sonra dileği kirleten o şerefsizin tepesini bombalayacağım. Bum! Görecek gününü.
Ne bu havalar Halil Bey? Anlayalım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Gidiyorum.
Aa, kahvaltı etmeden mi gideceksin ayol? O kadar uğraştım senin için, yumurta bile haşladım.
İstemez yumurta falan. Dışarıda yerim bir şeyler.
Aman yemezsen yeme. Bayılmadım ben de. Ne bu böyle süslenip püslenmeler? Hı? Niye giydin o yeni elbiseyi?
Giydim. Yasak mı? Canım ne isterse onu giyerim.
Ah, kokular mokular. Sen sahiden buldun galiba birini.
O da olacak inşallah yakında. Başkalarından neyim eksik? Gücüm kuvvetim yerinde çok şükür. <laughs> Evet Allah.
Gazeteleri alıyorum ben Yusuf abi. Al aslanım al. Sen yabancı mısın? Bak işine.
Hayırlı işler.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Hayırlı işler. İyi günler.
Oo, hoş geldin Cafer.
Hoş geldin Cafer abi. Hoş bulduk. Kayınbabam yok mu?
Yok, kalkamadı galiba.
Allah Allah. Hasta falan olmasın?
Onun hastalığı belli enişte. Ayrılamıyor karısından.
Yapma be.
Vallahi öyle enişte. Kadın yine babamın parmağında oynatıyor.
Küpeler, bilezikler götürüyor babamdan.
Ayıp aslanım ayıp. Dedikodu yapmayın babanız hakkında.
Dedikodu değil ki enişte. Herkesin bildiği şeyler.
Ha, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Halil Bey yok mu?
Yok Sultan Hanım.
Ne o? Bir merhaba demek yok mu?
Ne konuşuyorsun sen öyle ukala ukala budur. Sana bir şey sorduk.
E ben de yok dedim Sultan Hanım işte.
Evde değil mi babam?
Ne evi canım? Giyindi kuşandı çıktı sabahın köründe. Ey Allah'ım, nereye gitti bu adam?
Senden kaçmıştır.
Ne dedin sen?
Duydun ne dediğimi? Her gün bir bilezik, her gün bir küpe. Bıktırdınız adamın canından be.
Allah kuru iftiradan saklasın. Yeme sen de şunu böyle karşımda arsız arsız.
Bana bak, elin kolun rahat dursun, vallahi kötü yaparım seni ha.
Ne yaparsın he? Ne yaparsın? Hadi gel bakalım gel.
Cafer abi.
Dur enişte, ne yapıyorsun?
Ya bırakın beni be. Aa!
Tüh, utanmaz. Gücün kadınlara yetiyor değil mi?
Ya Sultan Hanım sen de kadınlığını bil biraz yani.
Sen konuşma. Sen kimsin be? He?
Allah Allah! Ya sen bela mısın bu ailenin başına be?
Hem de ne bela.
Asıl bela sizsiniz be. Siz! Yiye yiye bitirdiniz adamı.
Hadi yürü, yürü. Kimin ne yediğini biz biliyoruz. Arsız karı.
Kızım rahat durun, terleyeceksiniz.
Nerede kaldı baba?
Gelir anneciğim, merak etme, sabırlı ol.
Kim bilir kime takıldı. Evladım siz de uzun zamandır gelmiyorsunuz çalışmaya. Unuttunuz galiba artık.
Unutmadık Sabri Bey amca, paramız yok.
Gelemezler öyle çalışmaya falan, dersleri var çocukların.
Bana gelsinler de biraz matematik çalıştırayım.
Hah, çok anlardım matematikten baykuş.
Sen çarpım cetvelini bile bilemezsin Cemil amca.
Şşş, kızım yavaş duyacak. Aa, bir de ondan uğraşmayalım.
Günaydın Gülsüm abla.
Aa, günaydın Halis.
Okula mı gidiyorsunuz Yeşim?
Okula. Canım, canım. Ne güzel kulaklarım var.
Evladım oynamayın o pis hayvanla, ısırır mısırır Allah korusun.
Hiç bile pis değil Sabri Bey amca. Onun bütün aşıları tamam. Söylesinler bakalım şimdiye kadar kimi ısırmış abadi?
İyi günler.
Nerede kaldın Cafer? Seni bekliyoruz.
Geldik işte Gül. Arkamızda jet motoru takacak halimiz yok. Alın kızım şu beslenmelerinizi.
Hadi kızım hadi hadi. Acele edin biraz, geç kalıyorsunuz.
Hoşça kal bebe.
Hadi canım güle güle.
Güle güle Banu ablası.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Sallanma hadi sallanma. İki saat senin keyfini mi bekleyeceğiz?
Geldim efendim. Buyurun.
Değiştirdin mi sığınağın patlak ampullerini?
Değiştirdim efendim, pırıl pırıl oldu. Gündüz gibi vallahi.
Aferin. Şimdi de bir güzel sil süpür gelip bakacağım.
Tamam efendim, servis bitsin.
Sabri Bey.
Evet.
Kedine sünnet düğünü mü yapacaksın o bodrumda?
Ho ho ho. Aman çok komik baykuş. Hiç güleceğim yoktu. Çekmiş kafayı tabii. Bombardımandı, savaştı, umurunda değil herifin.
Baban kaybolmuş Gül.
Nasıl yani, nereye kaybolmuş?
Bilmem, ananın geldi markete. Bir sinirlendi, asabımı bozdu. Geberti veriyordum orada vallahi.
Ay, gebertiverseydin keşke oracıkta.
Her an hava hücumu olabilirmiş anne.
Kim söylüyor bunları yavrum? Çok saçma.
İşte saçma değil anne. Biz Amerika'nın yanında savaşa girdiğimize göre teröristler bize de saldırabilir. Şuu!
Allah gösterme ya Rabbi, ne yaparız?
Bak Ayşe yengeni de korkuttun yavrum.
Korkacak tabii. Nasıl Boeing'lerle uçurdular New York'taki kuleleri. Şuu, şuu.
Allah gözlerini kör etsin. Portakal suyunu içecek misin abi?
Aha içecek tabii yengesi, içecek ve kemikleri gelişecek.
İçeceğim tabii. Bir an önce büyüyüp askere gideceğim. Askerde de jet pilotu olacağım.
İnşallah yavrum büyüyecek benim yavrum.
Ah, ne tatlı.
Oh afiyet olsun.
Bir bardak daha içeceğim Ayşe yenge.
Aa, ama çok olur yavrum, yeter.
Yetmez. Bir tane daha sıkın içeceğim. Babam nerede?
Aa, banyoda niçin sordun?
Babamla da konuşacağım. Askere gidip jet pilotu olunca doğru uçup Dileği kirleten o pisliği bombalayacağım.
Eyvah eyvah.
Günaydın Nazancığım.
Günaydın Şükrücüğüm.
Kolay gelsin. Tostu yapacak mısın?
Kim yiyecek tostu Şükrücüğüm?
İyi. Oğlun gitti ya, aç kalırız artık.
Ha, şakanın sırası değil. Zaten bütün gece uykularım kaçıyor. Temelli gitmiş gibi konuşma.
Belki de sahiden gelmez. Büyüdü, koskoca delikanlı oldu. Bak iki gün diye gitti arkadaşlarına, bir haftadır ortada yok.
Kabahat senin Şükrücüğüm. Çok yüz veriyorsun.
Ama ben de ne yapacağımı şaşırdım ben Nazan ya. Baskı yapsan kabahat, gevşek bıraksan kabahat.
O da çok düşüncesiz çocuk. Zeynep'i de aramamış. Acaba biz mi arasak Zeynep'i?
Aman bırak ya, kendi sorunlarını kendileri halletsinler.
Buyurun, iyi günler.
Sağ ol Cafer'cim.
Günaydın Şükrü abicim.
Oo, günaydın Sedat Bey. Hayrola?
E, kiraya getirdim Şükrü abicim.
Ah, <laughs> gözlerim yaşardı vallahi, nasıl oldu da bu böyle e, hiç istemeden, hem de sabahın bu vakti cız. <laughs>
Helal olsun vallahi.
Bir çay içmez miydiniz Sedat Bey?
Teşekkür ederiz Nazan Hanım. Biz kahvaltımızı yaptık, sağ olun.
Sen bir şey mi söyleyecektin Cafer?
Ha, e, Sabri Bey hava alarmı verecekmiş de e, herkes şeyde olsun dedi. E, e, teyaşuk yok, teyaşuk değil, te, teyaffuk. E, ha, ha, o teyakkuz dediğinizden.
Teyakkuz. Ya ne teyakkuz ya, nerede yaşıyor bu adam ya?
Adam kafayı yemiş Şükrü abi. Kendini Colin Powell zannediyor herhalde.
Bıraksalar Amerikan piyadelerinin başına geçip Afganistan'a dalacak ya. Bırak şunu teyakkuzu meyakkuzu, hava alarmını falan, git söyle şuna.
E, otuz kere söyledik efendim, adam kafayı yemiş. Kaynanası can derdinde, bu nelerle uğraşıyor.
Suna Hanım ne zaman çıkacak hastaneden?
E, daha iki ay var diyorlar efendim.
O yaşta kalça kemiği çok zor. İnşallah iyileşir.
İnşallah. İyi günler.
Güle güle Cafer.
Ne kadar var bunda? Anlaştığımız gibi mi?
Yok Şükrü abicim, yine eskisi gibi. Ben de seninle onu konuşmaya geldim Şükrü abi.
Ya kardeşim bunun konuşulacak bir şey mi kaldı ya? İki senedir zam yapmıyoruz Sedat.
Şükrü abicim savaş zamanındayız biliyorsunuz. Yani bu savaş geçsin, işler biraz düzelsin, hepsini telafi ederim fazlasıyla. Yani Allah seni inandırsın. Sabahın köründen akşamın karanlığına kadar eşekler gibi çalışıyorum ama gene de iki yakamı bir araya getiremiyorum Şükrü abi.
E, neden oluyor öyle?
Ee, artık şeffaf çalışıyoruz Şükrü abicim. <laughs> Eskisi gibi öyle tak tuk cızmız yok. <laughs> Anlarsın. Hadi hoşça kal Şükrü abicim. Ee, tak cız.
<laughs> Sen görüyorsun değil mi? Ayaküstü yine bağladı bizi. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır diye buna derler işte.
Kusura bakma ama Şükrücüğüm senin de yüzün çok yumuşak.
Aman sen de bayılırsın beni kabahatli çıkartmaya hep.
Prens! Kaçma kız, gel buraya. Kız kaçma diyorum Prens, vallahi bir yakalarsam yolacağım tüylerini ha.
Gece mi gündüz mü belli değilmiş efendim. Aklına esince çalacakmış alarmı.
Biz ne yapacakmışız alarmı duyunca?
Heh, alarmı duyunca sakince sığınağa inecekmişiz. Merdivenlerin sağ tarafından. İlk önce çocuklarla yaşlılar, sonra da büyükler.
Bu adam iyice saçmalamaya başladı ya. Deli midir nedir?
Delirdi efendim, delirdi. Sapıttı. Aklını iyice savaşla bozdu. Anam!
Ne oluyor ya?
Ay, kız, kız tutun şunu.
Anam anam anam.
Ay, anam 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 demeye bırak, yakalayamazsan katil hepimizi keser bak. Prens!
Prens gel.
Hop bir dakika. Cenap abi buyuyor ya.
İbrikçi!
Gel gel gel. Geldim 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 geldim. Seni yaramaz seni.
Allah'ım yarabbim. Ay! Yakala. Gel kız buraya. Beğendin mi yaptığını? Öptürüyordun sabah sabah sakallıyı bize.
Nasıl yani beni?
Ay çok özür dileriz kız. Yani hadi sen, hadi sen uyumana devam et.
Yo, nedense uykum kaçtı hanımefendi. Ee, aslına bakarsanız bundan sonra yaşamım boyunca uyuyacağımı pek sanmıyorum.
Buyurun.
Bay bay.
Ee, güle güle Cafer'cim.
Ne oluyor ablacığım?
Anam katil.
Sen benden değil asıl yavrundan hesap sor kız. Kaçtı gene şey gibi.
Kaçtı ama yakaladık sonunda canavar.
Hadi kız git babana sen de.
Kız değil o ablacığım. Sapına kadar erkek. Vatandaş onunla gurur duyuyor.
Ay gurur duyuyormuş. Nesiyle gurur duyuyorsun bu salağın? Gitti daldı şairlerin evine.
Ne? Şairin evine mi daldı?
Ha, hem de yatak odasına kadar.
Hadi koçum senin işin yok mu? Yürü bakayım.
Başlı.
Sen de gel bakalım bir içeriye.
Ne işin vardı senin el alemin evinde ablacığım ha?
Gittiyse keyfimizden mi gitti kız, senin yavru yüzünden, al şunu da.
Ya hırpalama yavruyu ablacığım.
Hırpalamayın. Öyle bir hırpalarım ki vallahi bütün tüylerini tek tek yolarım onun. Sabah sabah sakallıyı öptürüyordu bana az kalsın zaten.
Vatandaşın kafasını bozma ablacığım. Söylediğimiz laflara dikkat edelim.
Ne olmuş yani kız? Yalan mı söylüyoruz ha?
Cinayet var.
Hem ne bağırıyorsun öyle insana katil gibi? Klibi de yaptırmadın gitti zaten bir türlü.
Başlatma şimdi klibinden. Burada başka şeyler konuşuyoruz. Sırası mı şimdi klibin?
Sus kız sen de kot kot kot. Vallahi kanadından tuttuğum gibi atıvereceğim dışarı.
Ya ablacığım dur. Yapma bir şey.
Ay! Ay! Ödümü patlattın kız kapıcı, Allah canını almasın. Bizi mi dinliyordun burada?
Yok efendim, ne münasebet.
Ne oluyor koçum? Sen de mi vatandaşın özel hayatına burnunu sokmaya başladın? O yarım.
Yok efendim, şey yani bir ses duydum da beni çağırdınız zannettim. Belki bir şeye ihtiyacınız vardır diye.
Yok kız şimdi ne ihtiyacı?
Anlaşıldı. Bizim bir şeye ihtiyacımız yok ama senin güzel bir dayağa ihtiyacın var.
Ay, dur kız şimdi ne oluyor hemen katil gibi?
Kaçma, kaçma buraya gel.
Laf girmiyor kafana kız. Beni hiç dinlemiyorsun.
Öf, ben de artık şaşırdım ne yapacağım abi. Hiçbir şey fayda etmiyor. Cilve yap dedin yaptım, tepeme çıktı. Soğuk dur dedin durdum, o da sökmedi. Ee?
Öyle hemen olmaz kız. Biraz sabredeceksin.
Sabır sabır. Nereye kadar? Bak bir aydır adamı yatağa almıyorum. Herif iyice uzaklaştı benden. Hı, surat desen mahkeme duvarı. Şimdi de kokuları sürünüp sürünüp kadınlara geliyor.
Ne kadınları kız, salak. Adamın ahı gitmiş, vahı kalmış be.
Peki nereye gidiyor bu adam? Bak kaç saattir ortalarda yok abi.
Nereye gidecek kız? Gene ya kuyumcuya gitmiştir ya dövizciye.
İşte ben de onu diyorum ya. Ne yapıyor onca altını doları?
Yastık altı yapıyordur kız. Evde saklıyordur.
Evin her tarafını aradım abi, yok. Beş kuruş bile yok.
Sen bakılacak yerleri bilmemişsindir kız. Gel bir de beraber bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Şuralara baktın mı kız?
Bakmaz olur muyum? Kapat hadi.
Şu alttakine?
Baktım diyorum ya abi. Evin her tarafını aradım. Altını üstüne getirdim, yok.
Şunun arkasında olmasın kız.
Sen boşuna uğraşıyorsun. Her tarafı aradım diyorum.
Sen bakıp da görmemişsindir kız. Şöyle bir iyice bakalım. Şu çamaşırların altına baktın mı kız altına?
Baktım abicim. Yok karıştırma artık. Hadi kapat.
Ana! Şurada olmasın kız.
Ne yapıyorsun abi? Hadi çık şuradan. Çık çık.
Ana burada bir şeyler var kız.
Ne yapıyorsun canım?
Ne oluyor burada?
Ee, Halil Bey.
Anam!
Ne arıyorsun yerlerde iblis? Bir şey mi kaybettin?
Ee, ya şey...
Şey arıyorum ben işte.
E, e, ya ya
Şey, böcek topluyordum, böcek, böcek.
Böcek, böcek ha?
e, böcek ya, evin her tarafını kalorifer böcekleri sarmış Halil Bey.
Ya enişte hem de ne böcek. Her biri nah böyle parmağım
Ya ha.
Hani göster iblis nerede bakalım, göster.
kadar vallahi. Ah, seni görünce hepsi çil yavrusu gibi kaçıştı enişte.
Ya.
Senden hala böcek mi olur iblis?
Bak bir tane şurada.
Ha. Dur, ne yapıyorsun Halil Bey? Öldürecek misin adamı? Bırak.
Sen uçak kullanamazsın ki tertip.
Kullanırım, ne var? Her şey otomatik.
Bu koskoca Amerika bile bulamadı o herifi. Neydi adı?
Usame Bin Laden, salak.
Ha o işte. Sen nasıl bulacaksın o Adi'nin yerini?
Bulurum, ne var? Bakarım uçağın dürbününden. Görünce de güm tepesine bir bomba, tamam.
Ne konuşuyorsunuz hayırsızlar? Kim kime bomba atıyor?
Amerika'dan bahsediyoruz baba. Onlar da fos çıktı. Kendilerine süper diyorlar ama bir teröristi bile yakalayamadılar.
Hey dedi hey. Amerikalılar neymiş? Zamanında bir Osmanlı İmparatorluğu vardı ki yedi düvele hakimdi. Kurban oldu.
E, düvel ne demek amca?
Ha? Düvel mi? Düvel şey demek. Kıta gibi bir şey işte.
Atma baba atma. Bir kere dünyada yedi tane değil beş tane kıta var.
Bak terbiyeli konuş şimdi patlatır mesela. Babalar atmaz.
E, doğru söylüyor amca, beş kıta var. Amerika, Fransa, Almanya, e, bir de neydi?
Onlar kıta değil salak. <laughs> Sekiz kere dokuz.
Biliyor, seksen dokuz.
Puh kafasız.
Amca bak ne diyor?
Köpüşmeyin. Yürüyün bakayım hadi. Bir sürü işimiz gücümüz var.
Bu gittiğimiz evin kızı güzeldi değil mi tertip?
Çok güzeldi. Hep bana bakıyordu, ne tatlı.
E sana değil tertip, bana bakıyordu.
Asıl bana bakıyordu. Salak, çok güzel gözleri vardı. Aşık oldum ona.
Dileğe söylemezsin.
Söylersen söyle.
Hani sen Dilek'i seviyordun?
Soğudum artık, sevmiyorum onu.
Yarın gelip bakarlar.
Biz geldik kızım.
Hoş geldiniz. Size de iyi günler efendim.
Lahmacun aldık Dilek.
Ay yaşayın tertip, karnım çok acıkmıştı.
Ayran da aldık. Kimdi o konuştu?
Ay kim olacak tertip, bir müşteri.
Doğru söyle. Yoksa o Adi mi aradı?
Hayır tertip. Arasa bile konuşmam onunla zaten.
Ben askere gidersem üzülür müsün Dilek?
Üzülürüm herhalde tertip. Niye sordun?
E, tertibim jet pilotu olacakmış.
Jet pilotu mu?
Jet pilotu ya, ne sandın? Ama ne yapacağımı söylemem.
Fransa'ya kaçan o Adi'nin üstüne bomba atacakmış.
Ne?
Sana ne Adi? Atarım atmam.
Hayır sallanmayın hayırsızlar. Lahmacunlar soğudu. Getirin şunları da yiyelim.
Sizi bu sefer daha sağlıklı gördüm Cemil Bey. Perize devam ediyorsunuz anlaşılan.
Ediyorum. Kaç gündür bira da içmiyorum. Benim adım Cemil. Pencereye de çıkmıyorum.
İnanmayın Türkan Hanım. Bıraksam hiç içeri girmeyecek.
<laughs> Hakikaten Cemil abi, yani ben ne zaman baksam sen oradasın.
Ne yapayım? Temiz hava alıyorum. Nefesimi açıyorum. Beş yaş gençleştim. Bundan sonra günde iki bira içeceğim.
İki bira demek. Sevim Hanım ne diyor bu işe?
Hiç. O izin verdi zaten.
Ben izin verdim Türkan Hanım. Bundan sonra benim gözetimimde içecek. Ama siz yine de bir vitamin takviyesi yazarsınız değil mi?
Yazacağım. Çünkü hala biraz zayıf.
Nasıl buldunuz anneciğimi efendim?
Çok iyi bulduk efendim. İnşallah çabucak daha da iyi olacak.
Ah, İnşallah efendim, inşallah.
Teyze bazı şeyleri karıştırıyor ama ablamı eltisi sandı, beni de görümcesi.
Bu gayet normal Ayşeciğim. O bir Alzheimer hastası.
Evet efendim. İnsanları birbirine karıştırıyor.
Her akşam hastanede refakatçi kalmak çok zor bir şey Ayla Hanım. Biz Ayşe ile konuştuk. Eğer isterseniz sizin yerinize ara sıra o kalacak.
Ah, sahiden mi efendim?
Tabii sahiden Ayla Hanım, ne olacak, sevap.
Ay eksik olmayın. Vallahi gözlerimi yaşarttınız. Çok iyisiniz.
Lütfen çekinmeyin Ayla Hanım. İkimiz de hazırız. Ne zaman isterseniz. Biz teyzeyi çok severiz.
Alarm falan anlamam ben. İşim gücüm var. Burada gece gündüz oturup da nöbet tutamam.
Eşek gibi tutarsın.
Bana bak. Ağzını topla, ne oluyor öyle eşek meşek?
Babacım pilavcı pilavcı.
Sus sen be. Çarparım şimdi ha.
Ha, bak o da biliyor senin ne mal olduğunu. Senin asıl işin kapıcılık, pilavcılık değil. Ben alarmı verene kadar burada nöbet tutacaksın, anlaşıldı mı?
Yok ya. Pilavdan kazanacağın parayı sen mi vereceksin? Buyurun, iyi akşamlar.
Hayrola Cafer, ne oluyor?
Hiç hocam, konuşuyoruz.
Bu saygısız bana karşı geliyor efendim. Siz de şahitsiniz. Tutacağım zaptı.
Aman tutarsan tut be. Kim korkar senin zaptından?
Ay ne oluyor abla?
Dur bakalım Ayşeciğim, anlayacağız.
Sorun nedir yine Sabri Bey?
Efendim sivil savunma tatbikatı sırasında burada otur. Bir yere ayrılma diyorum. Ben gidip pilav satacağım diyor.
Yapmayın Sabri Bey, bırakın tatbikatı falan. Ne gerek var böyle şeylere?
Ne demek efendim? Hepimizin hayatı söz konusu.
Sizi duyan da üçüncü Dünya Savaşı çıktı sanacak yani Sabri Bey.
He, tutturmuş bir savaş savaş.
Aa, ne oluyor Cafer, niye bağırışıyorsunuz?
Yok bir şey Gül, dur şimdi.
Ben hallederim. Benim adım Cemil.
Dur sen karışma.
Sorabilir miyim Sabri Bey, alarm verilince ne yapacağız?
Efendim herkes telaşlanmadan merdivenlerden sığınağa inecek.
Merdivenlerin sağ tarafından. Önce yaşlılarla çocuklar.
Sözümü kesme, anlatıyorum. Evet efendim. Merdivenlerin sağ tarafından inilecek çünkü asansör kullanılmayacak.
Sabri Bey, herkesin işi gücü var. Geçim sıkıntısından patlıyor zaten. Siz de kalkmış burada bunlarla uğraşıyorsunuz.
Bunun şakası yok efendim. Yarın tepenize iki bomba düşerse görürsünüz gününüzü.
Allah Allah! Nereden düşecek efendim bombalar tepemize acaba?
Ne demek nereden efendim? Havadan.
Yani Sabri Bey, apartman bombalanacak olsa bodrum katı çok mu güvenli sanki?
Hepimiz enkazın altında kalırız Allah korusun.
Efendim bu sadece bir tatbikat. Oyun oynamıyorum ben burada. Hepinizin hayatı için uğraşıyorum.
Siz bunları bırakın da efendim kendi problemlerinizle ilgilenin.
Sana alarm alarm istemiyoruz diyoruz be adam. İşin gücün yok mu senin?
Sen karışma Cemil.
Ha, hem de ne çatlak. Kafayı savaşla bozmuş.
Öst! Terbiyeli konuş benimle eşek.
Ya sen kime eşek diyorsun be?
Aa, ne oluyor ama böyle ikide bir eşek meşek?
Ayıp ayıp.
Ne oluyorsunuz efendim? Kocamı öldürecek misiniz?
Tamam, senin işin bitti. Bir daha pilav sat da görelim bakalım.
Bana bak, benim ekmeğimle oynayanım ben...
Şşş, Cafer dur ya dur. Allah Allah.